Merhaba. Bugün sizlere SHUFA on yedi nokta bir metrekarelik çadırımızı tanıtacağız. Çadırımızın kumaşı dört yüz yirmi D polyester pamuk. on bin milimetre yağışlara karşı su geçirmezliği var. Çadırımızın içini iki bölmeye ayırabiliriz. Bir oda, bir salon olarak da kullanabiliriz. Ama isterseniz bu bölmeyi burada gördüğünüz çıtçıtlardan çıkartıp tek bir oda halinde de kullanabiliriz. Burada gördüğünüz yandaki e, pencerelerimiz dışarıdan tamamıyla kapatılabiliyor. Biz video çekeceğiz diye açtık. Sineklikler mevcut. Her iki tarafta da var. Ve gökyüzünü izlemek için de şeffaf pencerelerimiz bulunmakta. Bu pencereleri istersek de kapatabiliyoruz. Bu bizim tercihimize bağlı. Her iki odada da pencereler bulunmakta. Tamamıyla şişme bir çadır. Kurulumu çok kolay. İç alan e, tamamıyla büyük. Yalnız biz kurduğumuz alan <laughs> biraz e, yamuk bir alan olduğu için böyle bir düz durmuyor. <laughs> Kusura bakmayın, alan bulamadık. Kısım, kapı kısmı üç ayrı kapıdan oluşuyor. Bir tanesi gördüğünüz gibi şeffaf olan kısım. İstersek bunu tamamıyla kapatıp istersek cırt cırtlardan çıkarabiliyoruz. İkinci katman sineklik dediğimiz kısım. Üçüncü katman ise tamamen kapalı olan katman. Bunları fermuarlarla ayırıp açabiliyoruz. Aynı şekilde de çadırın tabanında bulunan cırt cırtlardan bu bölmeyi çıkarabiliyoruz. Aynı şekilde dışarıdaki bölmeyi de çıkarabiliyoruz. E, çadırımızda soba, e, soba için kullanışlıdır. Soba için çıkış yeri mevcuttur. E, çadırın dışarısından bu kısım cırt cırtlıdır. E, çıkarılıp e, boru için kesildiğinde sobayla birlikte rahatlıkla kullanabilirsiniz. Çadırın iç kısmında yer alan bu kısım ise yazın havalandırma için kullanılır. Kışın da aynı şekilde e, içeriği ısıtmak için dışarıdan kullanılan e, pompa ile birlikte içeri ısı sağlanışı sağlanabilir. İki odayı birbirinden ayırmak için bunları tamamen açabilir ve buradaki cırt cırtları sabitleyebiliriz. Aynı şekilde kapıyı da. Ama istersek ki bu oda bölmesini kaldırmak istersek çok kolay. Cırt cırtlarından çıkardığımızda oda bölmesi kolaylıkla tamamıyla çıkabiliyor. Ve böylelikle büyük uzun bir çadırınız olmuş olabiliyor. Ah geceler sensiz gece.